Tabii ki öncesi var. Asıl sorun ben 6 yaşındayken başladı. Yani babamın bana 6 yaşındayken bir bağlama almasıyla başladı. Aslında problem esas oradan başladı. Belki de bu konuda en fazla suçlu babamdı. Yani iyi şarkı söyleyen, çocukken iyi şarkı söyleyen insandım ama pek fazla iyi kafa tutan bir insan değildim açıkçası. Ama yaşamımda her şeyi, yaptığım her şeyi, düşün ki 6 yaşında bir insandım, 6 yaşında bağlama çalan, şarkı söyleyen bir insandım ama 5 vakit namazında niyazında olan bir annenin babanın çocuğuydu. Sonuçta bir insanım yani. Umarım bunlar geçer gider. Benim hiç kimseye bir kızgınlığım yok. Tavırlarını hoş görüyorum.
Evet.
Olması gerekir diye düşünüyorum. Ben Avrupa'nın her yerindeyim. Yani her tarafındayım. Çünkü benim yerim ve yurdum burası değil. Yani yerimden ve yurdumdan, kendi ilişkilerimden, kendi dünyamdan uzak olduğum için benim artık bu saatten sonra orada olmam ya da burada olmam fark etmiyor. Beni annemden, beni kardeşlerimden, beni ailemden, beni ülkemden, beni dostlarımdan, beni çocuklarımdan, beni eşimden ve en yakınımdaki insanlardan ayırmak için bir sebep miydi gerçekten bu? Onları vicdanlarıyla baş başa ve yürekleriyle baş başa bırakıyorum. Ahmet Kaya sanatın en yalnız yıllarını yaşıyor. Hiç hak etmediği, yaşamak istemediği, asla hesaba katmadığı yalnız yıllarını yaşıyor. Ben o kadar çoğul, o kadar kenar mahalle, şehrin varoşlarından, şehrin damarlarından çıkıp İstanbul şehrinin Bizans'ın ortasına gelen bir Ahmet Kaya olarak bugün böyle bu tür sürgün ilişkilerinde yaşamayı hazmedemiyorum açıkçası yani.
Kendinizi sürgünde mi hissediyorsunuz yoksa?
Zaten öyleyim. Yani öyle hissediyorum ya da böyle hissettirdiler bana. Çünkü ben böyle olmak istemiyorum. Yani ben dönmek istiyorum, gitmek istiyorum. Yani bütün kapıları sonuna kadar aralayıp kendi ülkeme gitmek istiyorum. Yani Türkiye'de yaşamak istiyorum açıkçası. Benim muhalif yanımı orada sürdürmek istiyorum.
Bir takvim belirlediniz mi? Ne zaman döneceksiniz?
Valla ben nasıl geldiysem öyle de gidebilirim. Her an geldim, her an gittim. Burada beni yakından bilen insanlar çok iyi bilirler ki neye ne zaman karar verdiğim zaman, neyi ne zaman uyguladığım zaman asla onu hayata geçirebilirim. Ve her an her şeyi yapabilirim. Kaynağım onlar ya. Yani ben tabii ki insan hakları, tabii ki Cumartesi Anneler adına elbette ki bu ödülü alacağım. Tabii ki sokakta dövülen, joplanan türbanlar adına alacağım. Daha şöyle küçücük 11 yaşındaki bir kızımı doğru dürüst sevmeden arka kapıdan gidip cezaevinde çok uzun yıllar yatmak
Evet.
bana göre işte. Türkiye'de ne düşünüyorsam gece düşlerimde aynı şeyi düşünüyorumdur. Türkiye'ye döneceğim, mutlaka döneceğim ve büyük bir ihtimalle Ocak ayının ortalarına ya da sonlarına doğru döneceğim. Çünkü artık yani daha fazla tahammül edemiyorum açıkçası yani. Hayır, hayır.
Bilmiyorsun.
Ben kaseti Türkiye'de yaptım ve Türkiye'den çıkmasını istiyorum. Yani öyle bir bu konuda biraz da şeyim var. Çünkü yani kaynağım orası benim. Orada olmak zorunda, oradan çıkmak zorunda. Yani Avrupa'da, çünkü Avrupa'da yaşamak diye bir hesabım yok. Avrupa'da yaşamak diye bir yatırımım yok. Çünkü burası bana çok dar geliyor. Ben bir soy ağacı dikmek istiyorum. Babamın nereden geldiğini öğrenmek istiyorum. Dedemin nereden geldiğini öğrenmek istiyorum. Buna hakkım var benim. O barışın doğduğu Adıyaman'ın dağlarının tepelerinde o güneşin tepsi gibi doğduğu yere doğru gidiyorum. Benim başka sanat anlamında işte yatırım anlamında hiçbir beklentim yok.